Değerli dostlarım, Yenigün TV'den selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün bazı arkadaşlarımıza ilginç gelebilecek bir konu seçtim. Eğrelti otu. Eğrelti otu bir ot ama neden bizi ilgilendiriyor? Veteriner hekimliği neden ilgilendiriyor? Çiftlik hayvanlarına zarar veriyor eğrelti otu. Bir yandan hatta insan sağlığına zararları da var bu eğrelti otunun. Çok geniş bir bitki ailesi eğrelti otu. Yani bizim Pteridium aquilinum ve Pteridium esculentum denen eğrelti otlarıyla ilgileniyoruz. Bizim ilgimiz bunlara. Ama geniş gerçekten. Şimdi bununla tanışan ve bu sorunları yaşayan dostlarımız daha çok kıyı Karadeniz'de ve iç Karadeniz'de yaşayan dostlar. Evet, bu kıyı Karadeniz'de oluyor bu kartal eğreltisi diyorlar. Kartal eğreltisi. Veyahut bazen evlerde de süt bitkisi, süs bitkisi olarak da bulunduruyorlar. Aşk merdiveni deniyor. Bu hayvanlar için zehirli, hayvanlar yediğinde zehirli etki yapıyor. Eğrelti otu hem zehirli hem de karsinojenik, yani kansere yol açan bir ot. Çiftlik hayvanlarından sığırlar daha çok hassas ama koyunlarda da sorun olduğu bildiriliyor. Eğrelti otu bazı zararlı bileşikler bulunduruyor. Bunun en başında pitaguilosit var bu zararlı bileşiklerin başında. Pitaguilosit. Yoğun biçimde pitaguilosit bulunduran eğrelti otunda ayrıca başka zararlı bileşikler de var. Prunasin, sesquiterpin, izokuersetin, kuersetin, iludin gibi zararlı maddeler de içeriyor. Bakın, belki yenmediği zaman masum görülen bir ot. Yenmediği zaman masum. Ayrıca bir enzim salgılıyor yendiği zaman. Onun da içindeki bir enzim, tiaminaz enzimi B1 vitamininin sentezini bozuyor.
Tiaminaz enzimi. Zaten B1 vitamininin de öteki adı tiamin. Tiaminaz enzimi de B1 vitamininin sentezini bozuyor. Aslında B1 vitaminini vücut üretiyor. Ama tiaminaz enzimi varsa B1 vitamini vücut üretemiyor. Çünkü üretimini, sentezini bozuyor. B1 vitamininin sentezi bozulduğunda da bizim PEM, kısaca PEM dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Serebrokortikal nekroz ya da poliensefalomalasi. Ya PEM diyoruz buna. Yani poliensefalomalasi ya da diğer adıyla CCN, serebrokortikal nekroz diyoruz. Yani yine yendiğinde bizim için, yani veteriner hekimlikte sorun. Meraya çıkan yaşlı hayvanlar eğrelti otunu yemiyorlar. Ama genç hayvanlar yiyebiliyor. Demek yaşlılar biliyor bunun zararlı olduğunu. Tecrübeleri var herhalde. Fakat genç hayvanlar yiyebiliyor. Ve daha enteresanı, bazı otlar vardır. Yaşken zehirlidir ama biçilip kurutulduğunda zehirli olmaktan çıkar. Bu öyle değil. Bu ot çok ilginç. Eğrelti otu kuru olduğunda bile toksisite yaratabiliyor. Yani zehirli etki yaratabiliyor eğrelti otu. Hatta diğer kuru otların arasına karışıp onlar da kurutuluyor ve gene zehirli etki yapabiliyor yendiği zaman. Eğrelti otunun zehiri bir akut, iki kronik etki yapabilir. Yani sürekli az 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 alsa kronik bir etki yapıyor hayvanlarda. Ama bir seferde çok miktarda alındığında akut bir etki de yapabiliyor. Kronik etki eğrelti otunun kümülatif bir etkisi oluyor. Yani birikmiş, yıllar içerisinde birikmiş bir etkisiyle oluşuyor. Ve şimdi akut, kronik bir sürü sorundan bahsettik. Ne gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor? Zararlar neler? Kanlı idrar, kan işeme, hematuri, sindirim kanalı kanserleri, kanın pıhtılaşmasını sağlayan trombositlerin azalması, lökopeni, ak yuvarların azalması, koyunlarda retina dejenerasyonu sonucu körlük, böbrek sorunları, akut akciğer ödemi ve kardiyomiyopati yani kalp sorunları yaratabiliyor ve şiddetli de tabii kanamaya da sebep olduğu için kansızlık, anemi de yapabiliyor. Bakın Dışarıda masum görülen bir ot ama sorun yaratıyor ve bir tane değil birçok sorun. Ek olarak yukarıda bahsettik biraz evvel, PEM, poliensefalomalasiye de yol açıyor ve poliensefalomalasiye yol açtığı zaman da sinirsel belirtiler ortaya çıkıyor. Bu poliensefalomalasiyi de bir başka programda anlatmıştım. Klinik belirtiler olarak da ilk bakışta tabii durgunluk, yani bütün zaten hasta hayvanlarda görülür, iştahsızlık, bazen solunum güçlüğü ve bazen de yüksek ateş. Özellikle diş gıcırdatma ve tabii bu bir sancı belirtisi, diş gıcırdatma, sancı belirtileri, bunların hepsi görülebilir. Arka ayaklarını karnına vurma, kuyruğunu çok miktarda sallama. Efendim, ayrıca ağızdan aşırı miktarda salya gelmesi, burundan kan gelmesi, idrarda ve dışkıda kan görülmesi eğrelti otu zehirlenmesinden şüphe ettirebilir. Şüphelenmeyi gerektirebilir. Evet. Tümörler ve kemik iliğinin çalışmaması ile de eğrelti otu ilgili olabilir. Kemik iliğinin depresyonu, çalışmaması, tümörler de eğrelti otuyla bağlantılı olabilir. Tümörler ya squamous cell karsinom, yani yassı hücreli kanser ya da papilloma tarzında görülebilir. Papillomayı başka programlarda bahsetmiştim. Bir virüs hastalığı sebebi virüs, biz sil diyoruz, sil, ama çeşitli şekillerde siller olabilir. Çok çeşitli şekillerde siller söz konusu olabilir. Bu virüs eğrelti otundaki ptakulisoid ve diğer bileşenlerle birleşerek tümörlere sebep oluyor. BPV yani bovin papilloma virüs 2 ve bovin papilloma virüs 4 virüslerinin tümörlere yol açtığı, BPV2 bovin papilloma virüs 2'nin idrar kesesinde, bovin papilloma virüs 4'ün ise sindirim kanalında tümörler oluşturduğu biliniyor, saptanmış. Yani bakın, idrar kesesinde tümör yapması çok yaygın bir sorun. Bu bilinen de çok eski de bir olay. Ve kan işeme tabii. Ptaglosit bir kofaktör halinde, yani işbirliği yaparak bu tümör olayını meydana getiriyor ve büyük zararlar veriyor. Demek ki kan işeme olaylarında aklımıza bu eğrelti otu gelsin. Kan işeme olaylarında. Tabii biz buna hematuri diyoruz. Bu tip kan işemelere hematuri. Başka sebeplerden de kan işeme oluyor. Onlara hemoglobinuri diyoruz. Farklı iki konudur. Burada kan işiyorsa inek, dana neyse idrarı alıyoruz, bir kaba koyuyoruz ve bekletiyoruz. Ya da laboratuvarda santrifüje ediyoruz ama bekletmek tabii herkes yapabilir. Bir cam şiş, cam kaba koyuyoruz bir kavanoza ve bekletiyoruz. Ertesi sabah altta birikmiş ve üstte açılmışsa renk, altta koyu ve üstte açılmışsa hematuridir. Yani bu akla gelebilir o zaman. Ama hemoglobinüri olsaydı hiç renk değişmeyecekti. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha renk aynı kalacaktı. Çay rengi gibi öyle bütün kalacaktı. Ama bu hematuri olduğunda kavanozun dibine çöküyor, üstü açık kalıyor. Altı kırmızı oluyor. Yani biz buna hematuri diyoruz. Karadeniz bölgesinde, hem kıyı Karadeniz hem iç Karadeniz bölgesinde hayvanlarda kan işlemi hematuri görüldüğünde idrar kesesi mukozasında tümör olup olmadığından şüphe etmek lazım. Kanlı idrar bir kavanoza alınıp bekletilirse bir süre sonra kavanozun üst kısmının rengi açılacaktır. Alt kısmında ise kırmızı bir tortu görülecektir. Demin anlattığım olay bu işte. Sindirim yolundaki tümörler çoğunlukla özofagusta, yani yemek borusunda söz konusu olabilir. Yutak ve gırtlakta da olduğu vakidir. Onlar da yutak ve gırtlakta da tümöral oluşumlar gözlenebilir. Ve bunlar işte ya yemek borusu kanseri ya da yutak ve gırtlak kanseri olarak karşımıza çıkar. Teşhis, nasıl teşhis ederiz? Kanlı idrar eğer eğrelti otunun bulunduğu yerlerde görülüyorsa, yani çevrede eğrelti otu olduğunu biliyorsak, enzootik bovin hematuri ile birlikte aklımıza gelsin. Enzootik bovin hematuri, kan işeme ile birlikte aklımıza gelsin. Şiddetli bir kansızlık, yani mukozaların açık renk haline gelmesi de bizi şüpheye götürebilir. Şiddetli bir kansızlık varsa o da bir belirti. Kan sayımı yapılırsa lökositlerin ve trombositlerin ve al yuvarların, yani eritrositlerin çok az olduğunda görürüz. Yani bir kan sayımı yapıldığında da teşhise çok yaklaşırız. Çünkü trombositler, lökositler ve eritrositler gayet belirgin şekilde azalmıştır.
Efendim gelelim her zamanki konumuza. Eğrelti otunun bir koruyucu hekimliği var mı? Evet. O bölgede eğrelti otu varsa oralarda otlatma yapılmamalıdır. Hatta diğer kuru otlara da karıştığını işte demin söyledik. Bilim insanları yemlere yemek sodası katılmasının tümör oluşumlarını azalttığını gözlemlemişler. Yani bu da bir koruyucu hekimlik olabilir. Yemlere yemek sodası katılsın, bu kötü etki azaltılıyor o zaman. Yemlere B1 vitamini katılmasının tiamin eksikliğini önleyeceği yönünde de bilgiler var. Yani bunlar tiaminaz etkisi salgılıyor ya bu ot. Tiaminaz etkisi salgılayacağı için vücut B1 vitaminini oluşturamıyor, üretemiyor, sentez edemiyor. Onun için yemlere B1 vitamini katılmasında, B1 vitamini yani tiamin katılmasında büyük bir fayda var. Yoksa PEM oluyor, poliensefali molasi oluyor. Özellikle Karadeniz bölgesindeki arkadaşlarımızın, hayvan yetiştiricilerinin son derece dikkatli olmaları gerekir eğrelti otundan. Eğrelti otu ile zehirlenen ineklerin, bu da bir not olarak ilave edelim. Eğrelti otu ile zehirlenen ineklerin sütleriyle zehirli bileşenleri insanlara geçebilecek ve uzun süre maruz kalma durumunda kansere yol açabilecektir. Bunu da bilelim. Eğrelti otuyla beslenen ineklerin sütünden bazı zararlı bileşikler insanlara geçebilir ve bu çok tehlikeli bir durum olabilir. Ptakulositin sütle insanlara geçmesi sonucunda halk sağlığı riski oluşturabileceği gibi bazı vakalarda sindirim kanalı kanserlerinde de eğrelti otu suçlu bulunmuş. Bakın yani biz hayvanlar için konuşuyoruz ama o bölgede, Karadeniz bölgesinde bazı vakalarda sindirim kanalı kanserlerine eğrelti otunun sebep olduğu hakkında da bilgiler var. Evet, bu eğrelti otu çok ilginç bir durum ve bu konuda hem hayvan sahiplerini hem o bölgede yaşayan insanları uyarmış olalım. Aman dikkat. Hepinize Yenigün TV'den selamlar, saygılar, sevgiler. Bir başka konuda tekrar buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum değerli dostlarım.